Bu video köpek balığı tarafından saldırıya uğrayan Jana Lutteropp'un trajik son anlarının hikayesidir. Ama videoyu başlamadan önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Washington Issaquah'ta çalışan Jana Lutteropp burada 4 yaşındaki ikizlere ve onların 5 yaşındaki bir erkek kardeşine bakmakla görevliydi. Çocuklara bakmakla geçen yorucu bir yılın ardından Hawaii'ye tatil yapmak için planlar yapıyordu. Ağustos ayı geldiğinde Seattle'dan ayrılıp Eylül'de Almanya'ya dönmeyi planlıyordu. O gün geldiğinde arkadaşlarıyla birlikte Maui adasındaki Palauea Beach'e gitmeye karar verdiler. Bu plaj Maui adasındaki popüler yerlerden daha az kalabalık olan, yan tarafı volkanik kayalarla çevrili altın kumsallara sahip bir yerdi. Kuzey tarafında şnorkelle dalış yapılabilirken mükemmel suya girmek isteyenler için de kaya havuzları bulunmaktaydı. Deniz kaplumbağaları bölgeyi sıkça ziyaret ederdi ve volkanik kayalarına renkli deniz yaşamı tutunuyordu. Plaj yerel halk için popüler bir yüzme noktasıydı. Ancak turistler arasında pek bilinmeyen bir plajdı. Büyük kasabaların gürültüsünden ve turistlerin kalabalığından uzakta küçük cennet gibi bir yerdi burası. Ancak 14 Ağustos 2013 Çarşamba günü Jana suya girmeye karar verdi. Suyun üstünde hafif dalgalar vardı. Yüzeyin altında görüş zayıftı. Ancak her yerde canlı renkli balıklar bulunuyordu. Olağanüstü bir vahşi yaşam, cennet gibiydi burası. Fakat Jana bu sularda yalnız değildi. Suda keyif yaparken dalga seslerinin denizin tadını çıkarıyordu. Etraf sakin ve sessizdi. Ancak bu sessizlik bir anda korkunç bir sahneye dönüştü. Bir köpek balığı sığ suda bir av arayışında yüzmekteydi. Fırsatçı bir avcı olarak Yana'yı da fark etmişti. O sırada Jana kıyıdan 50 metre uzaktaydı ve köpek balığı ona doğru yaklaşıyordu. Köpek balığı inanılmaz bir hızla ona doğru geldi. Kalçasının altından vurup onu havaya fırlattı. Havada savrulan Jana suyun içine dengesini kaybetmiş bir şekilde düştü ve aniden köpek balığının onu çektiğini hissetti. Yanına baktığında köpek balığının bütün kolunu ağzında tuttuğunu gördü. Onunla göz göze geldiğinde kolu inanılmaz bir baskı altındaydı.
Ve şok edici bir şekilde köpek balığı kolunu kopartarak bedeninden ayırdı. Kanlar okyanusa dökülmüştü. Jana yardım için bağırmaya başladı. Köpek balığı kopardığı kolla yüzeyin altına doğru inmeye başladı. Panik içindeki Jana kıyıya doğru çırpınmaya çalıştı. Ancak hızla kan kaybediyordu. Arkadaşları onu suda çırpınırken görebiliyordu. Ancak kimse onu kurtarmaya cesaret edemedi. 57 yaşındaki Rick Moore ve arkadaşı Nicholas plajdan kan donduran bir çığlık sesi duydular. İki adam denize bakıp Yana'nın 50 metre dışarıda çırpındığını görebiliyorlardı. O an Jana tehlike içindeydi ve yardıma ihtiyacı vardı. Rick kanları görünce hiç tereddüt etmeden suya koştu. Suya atlayıp ona doğru yüzmeye başladı. Genç Alman kızından sadece 10 adım uzaktaydı ve kan bulutunun ortasındaydı. Onun bir kolunun eksik olduğunu fark etti. Tamamen kopmuştu. Ona diğer koluyla sarılmasını söyledi ve başını desteklerken sırt üstü sahile doğru yüzmeye başladı. İlerleme yavaş ama istikrarlıydı. Yana'yı sakinleştirmeye çalışırken birden kendisini ne kadar büyük bir tehlikenin içine attığını fark etti. Köpek balığı hala bölgedeydi ve kan içinde yaralı bir av taşıyordu. Her an saldırıya uğrayabilirdi. Diğer köpek balıklarının da taze kan kokusu çekebilirdi. Ama yine de yüzmeye devam etti. Karaya doğru ilerledi. Jana korkmuştu. Ölmek üzere olduğunu tekrarlayıp duruyordu. Rick ise onu sakinleştirmeye çalışıyordu. Ama her geçen saniye genç kadının hayatta kalma şansı azalıyordu. İkisi de dua etmeye başladılar. Başka bir saldırı yaşamadan emniyetli bir şekilde kıyıya ulaşmak için. Her an bir köpek balığının kana gelebilme korkusu vardı içlerinde ve korktukları başlarına geldi. Hemen ileride köpek balığı yüzgeci tekrar belirdi ve o an panik yüzlerinden okunuyordu. Neyse ki karaya çok yaklaşmışlardı. Rick'in arkadaşı Nicholas sığ sulara hemen koşarak girdi. Su boyuna kadar gelmişti ve Yana'yı Rick'ten aldı. Hemen onu sahile çekti. Jana şuurunu kaybetmişti. Çünkü çok fazla kan kaybetmişti. Açık yarasından artık kan akmıyordu bile. Yana'yı kumsala indirdiklerinde 23 yaşındaki Kredik adlı bir genç olayı izlemişti ve Rick'in cesaretine hayran kalmıştı. Adam kanlı suya dalmış olan Rick'i izlemişti. Yana'yı plajdaki insanların kullandığı bir sörf tahtasının üzerine koyup taşıyarak sahilden çıkardılar. Yana'nın arkadaşları durumu düzeltmek için hiçbir şey yapmamışlardı. Çünkü onlar da şok içindeydiler.
Oradaki insanlar Yana'ya yardım etmişlerdi. Kanlar içinde ve bir kolu olmadan denizden çıkarılan arkadaşlarını izlerken öylece ağlıyorlardı. Sokaktaki bir polis memuru Yana'nın omzuna bir sargı bezi bağladı. O noktada Yana'nın bilinci kapalıydı. Nefes alışı çok zayıflamıştı. Ardından solunumu birden durdu. Lise öğretmeni olan Rick ve Nicholas hemen kalp masajı yapmaya başladılar. O sırada ambulans olay yerine gelmişti. Hemen Yana'yı Maui Tıp Merkezi'ne götürdüler. Doktorlar hemen duruma müdahale ettiler. Rick ve Nicholas 2 gün sonra onu ziyaret ettiklerinde doktorlar durumunun stabil olduğunu söylediler. Yoğun geçen bir operasyonun ardından Yana'yı hayatta tutmayı başarmışlardı. Ancak 2 gün sonra her şey terse döndü. Yana'nın durumu kritikleşti ve yaşam desteğine alındı. Maalesef Jana saldırıdan bir hafta sonra savaşı kaybetti. Doktorların tüm çabalarına rağmen hayatta kalamadı. Ailesi Yana'nın neşeli ve enerjik günlerini bir daha göremeyeceklerdi. O güzel ve güçlüydü ve hep gülümseyerek hatırlanacaktı. Rick ve Nicholas saldırıyı tekrar tekrar zihinlerinde canlandırdılar. Yana'nın iyileşmesi için dua ettiler. Nicholas yeterince yardım etmiş olup olmadığını sorguluyordu. Belki Rick'e yardım etmek için suya girmeliydi. Kıyıya çıkarmada ona yardım etmeliydi. Kurbanın kıyıya daha hızlı ulaşmasını sağlayarak zaman kazanabilirdi. Ama bunlar hep bir varsayım olarak kaldı. Nicholas saldırıdan çok etkilenmişti. Hala suya giriyor ancak kıyıdan uzaklaşamıyordu. Bu kadar genç birinin başına bu trajik olayın gelmesi korkunç bir şeydi. Ve kurtarma operasyonuna dahil olanlar için yaşamları boyunca unutulmayacak bir anı olarak kalacaktı. Bugünlük de bizden bu kadar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.